Bu videoda Disney Plus'ın Türkiye macerasıyla alakalı aldığım son bilgileri hızlı bir şekilde sizlere aktaracağım. Çünkü Türkiye'deki içerik tüketicileri olarak bu platformları seviyoruz. Bir sürü platform var ve bu platformların geleceğini merak ediyoruz. Disney Plus'ın da binlerce, on binlerce abonesi olduğunu biliyoruz. Şimdi son hafta bu platform için acayip kötü geçti. Nedenini sizlere anlatacağım. Ama öncesinde ne zaman başladı o konu hakkında da bilgi vereyim. Neredeyse bir yıl oldu. 14 Haziran 2022'de macerası başlamıştı. Birinci yılda biz bugünlerde neden Disney Plus'ı konuşuyoruz? Önce onu anlatayım. Geçtiğimiz günlerde bir Ermeni topluluk sosyal medya paylaşımları yaptı ve Disney Plus'tan Türkiye'deki Atatürk dizisiyle alakalı çekimleri durdurmasını istedi. Bu ülkemizde de epey ses getirmişti. Sonrasında çok garip bir şey oldu. Disney Plus'ın Türkiye'deki yerel içerikleri arşivden, platformdan kaldırıldı. Sonrasında sosyal medyada bizim de paylaştığımız şekliyle şu iddialar gündeme geldi. Acaba Ermeni toplulukların tehdidini Disney Plus ciddiye aldı ve Türkiye'deki içerikleri kaldırdı mı? Atatürk dizisini yayınlamayacak mı? Ve maalesef buna kısa sürede cevap alamadığımız için sosyal medyada başlayan kampanya Disney Plus'a epey pahalıya mal oldu. Neden? Çünkü birçok kişi aboneliğini sildi, durdurdu, yenilemedi ve Disney Plus halen sessiz. Neden sessiz kaldığında videonun ilerleyen dakikalarında yine sizlerle paylaşacağım. Öncelikle aldığım bazı bilgiler var. Önemli kaynaklardan aldığım en net, en doğru bilgileri şu anda sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle bunu ifade etmiş olayım. Bu dakikadan itibaren anlatacaklarımı kesin bilgi olarak da paylaşabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenirseniz, videonun sonunda da bu konuyla alakalı yorumunuzu aşağıda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Durumun aslı şu: gerçekten Disney Plus Türkiye için çok ciddi bir talihsizlik. Önce aslını anlatalım size. Disney globalde maliyetlerin azaltılması için bir karar alıyor. Bu almış olduğu karar yerel içeriklerin kaldırılması, yeni çekimlerin durdurulması ve bundan Türkiye nasibini almış durumda. Sosyal medyada da görmüş olduğunuz gibi birçok yerel içerik artık yok. Ama sadece Türkiye'yi etkileyen bir durum değil, birçok ülke için bu durum geçerli. Örnek olarak Almanya'yı gösterebiliriz. Ve bu zamanlama Ermeni toplulukların tehdidiyle aynı zamana denk geldiği için aslında bu söylentilerin çıkması da gayet doğal. Ve bir başka soru: Atatürk dizisi ne olacak? Cevabı veriyorum, güzel haberi veriyorum. Atatürk dizisi tam zamanında yayında olacak. Zaten Disney Plus Türkiye'de bunu sosyal medya hesabından duyurdu. Böylece şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ermeni toplulukların yapmış olduğu tehdit içeren açıklamaları Disney Plus Sallamadı. Bununla beraber platformda hiç yerel içerik olmayacak mı? İki tane içerik var. Bunlardan bir tanesi aktris, notlarıma da bakıyorum. Bir diğeri de arayış. Şu anda bu iki içeriği platformda bulabilirsiniz ama tabii ki çok az. Peki neden böyle bir karmaşa oldu? Onun da cevabını vereyim. Yani bu cevabı verebilmek için biz niye 2 gün bekledik? Binlerce insan neden Disney Plus aboneliğini sildi? Bunun da cevabını şöyle ifade edeyim. Şimdi Disney Plus gibi şirketlerde basına, yani bizim gibi içerik üreticilerine konuşabilecek kişiler sadece yönetim kurulu başkanı ve onun izin verdiği kişiler olabiliyor. Yani Türkiye'deki bölge yöneticileri bu konu hakkında açıklama yapmaya yetkili değil. O nedenle genel merkezin bir açıklama yapması beklendi. O da halen şu anda resmi olarak da yapılmış değil. Böyle bir iletişim sorunu var büyük şirketlerde. Hızlı bir şekilde cevap alamadık. Bu da sosyal medyada başlayan bir kampanyaya dönüştü. Bunun da cevabını vermiş olayım. Şimdi son soruyla kapatıyoruz videomuzu. Disney Plus Türkiye'den çekiliyor mu? Cevabı kesin olarak veriyorum. Hayır. Disney Plus Türkiye'den çekilmiyor. Türkiye'de hizmet vermeye devam edecek. Bu vesileyle sosyal medyada gördüklerinden dolayı Ermeniler tehdit etti, Türkiye'deki içerikler kaldırıldı, ben de aboneliğimi siliyorum diyen kişiler durumu bir daha gözden geçirebilirler. Bu global bir kararın Türkiye'ye yansıyan kısmıydı. Veya aboneliğimi kapatsam mı kapatmasam mı diyen kişiler bu açıklamalarımı dikkate alarak kararlarını verebilirler. Şimdi bir de ben kendi yorumlarımı da paylaşmak istiyorum. Bence bu alınan karar kesinlikle çok yanlış bir karar. Yani birçok ülke için bu karar alınmış olabilir ama Türkiye gibi bir ülkede içeriye yapılan yatırım kesinlikle çok karlı. Yani bunu Netflix'te gördük. Netflix'in kendisi de bundan memnun. Ülkemiz açısından da çok önemli bir ihracat, içerik ihracatı. İşte en önemli örneği dilimiz. Yani Türkçe içerikleri birçok ülke artık bunları dinliyor. Bunlar çok önemli. Altyazıyla izlese de bir şekilde Türkçe'ye hakim oluyor. Bazı kelimelerimizi herkes biliyor. Kültürümüzü birçok ülke öğrenebiliyor. Yani yurt dışına giren çıkan birisi olarak Türkiye'deki dizileri izleyen çok sayıda kişiyle karşılaşıyorum. Benim gibi yurt dışına çıkan arkadaşlar varsa onlar da bana hak vereceklerdir. İşte bir Uber şoförüyle ya da bir başka kişiyle konuştuğunuz zaman "Aa, ben şu diziyi izliyorum, çok da beğeniyorum, benim popüler karakterim bu" diyenler var arkadaşlar. O nedenle Disney Plus belki bu kararını yeniden gözden geçirir. Çünkü Türkiye'deki içerikleri sadece Türkiye'deki vatandaşlarımız değil, önce bölgede, yani Orta Doğu'da, Afrika'da, Doğu Avrupa'da başta olmak üzere Güney Amerika'da ve birçok yerde severek takip ediyorlar. O nedenle hem bizim içerik ihracatımıza katkı sağlar hem de Disney Plus için de harika bir operasyon olur diye düşünüyorum. Bunlar tamamen benim kendi kişisel görüşlerim arkadaşlar. Bu videoyu hızlı bir şekilde çekip sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle acil videolardan anında haberdar olmak için de bildirimleri açıp abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı merak ediyorum şimdi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.